Burası Ordu'nun Fatsa ilçesinin Yassıtaş Köyü. Bugün yöremizin çeşit çeşit yemekleri bizden.
Anadolu İkramı her bölümde farklı bir şehrin farklı bir köyünde birbirinden lezzetli yemekleri kayda almaya devam ediyor. Bugün Ordu'ya özgü yemeklerin tariflerini Ordu'nun Fatsa ilçesine bağlı Yassıtaş köyünden Saliha Kaynarca ve Zeynep Ekici veriyor.
Bugün size 4 çeşit yemek yapacağız. Öncelikle yemeğimiz turşu dingili, soğanlı börek, hamsi buğulama, beyaz lahana turşu kızartması. Öncelikle turşu dingili yapacağız. Malzemelerimiz turşu, turşu suyu, soğan, tereyağı, biber salçası, mısır unu, sıvı yağ, acı biber. Yöremizde onlarca çeşit turşu yapılır. En favori turşumuz fasulye turşusudur. Bu köy fasulyesi, beyaz sarı fasulye deriz. Bunun çorbasını yapacağız bugün. Zeynep abla sen soğanı doğra istersen, ben de ateşi yakayım. Ateşimiz de yandı. Yemeğimize devam ediyoruz. Şimdi öncelikle sıvı yağını koyuyorum. Soğanı ilave ediyorum. Tereyağımı ilave ediyorum. Bir kaşık biber salçası. Güzelce karıştırıyoruz. Salçanın kokusu çıksın. Turşumu ilave ediyorum. Turşunun suyunu ilave ediyorum. Tuz kullanmayacağım. Turşunun suyu vitaminli. Onu kullanacağım. Bu yemeğin yapıldığı turşunun nasıl yapıldığını anlatayım size öncelikle. Güzelce bahçeden topluyoruz. Ayıklıyoruz. Kıyıp haşlıyoruz. Bir de ona sarımsak, kapya biber, acı biberle tuz kuruyoruz. Kış boyunca yiyoruz. Çorbasını yapıyoruz. Kışın hasta olduğumuzda bunları tüketiriz. Grip olduğumuzda soğuk algınlığına birebirdir. Şimdi evet kaynadı. Sıcak suyunu ilave ediyorum.
Burada Karadeniz'de turşu çeşidi çok boldur. Çoktur yani. Fasulyeden yaparız, beyaz pancardan yaparız. Hatta fasulye, kabak, kapya biber, salatalık hepsini karıştırıp aynı şekilde turşusunu yaparız. Galdirik bacağı derler köyde. Onun turşusunu yaparız. Diken ucu derler. Burada melevcen diyorlar. Onların turşusunu yaparız. Pırasa turşusu yaparız. Yani ne olursa biz hani derler ya hamsinin tatlısı olur mu? Yani onun bile turşusunu yaparız.
Karıştırıyorum. Böyle 10 dakika kaynayacak. Ondan sonra mısır ununu ve biberini katacağım.
Fırınlanmış.
Fırınlanmış mısır ununu şu anda kapatıyorum. 10 dakika bir kaynasın. Çorbam kaynadı. Şimdi fırınlanmış mısır ununu ilave edeceğim. Şöyle yavaş yavaş karıştıracağım bu şekilde. Fırınlanmış mısır unu, bahçedeki süt mısırları koçan halinde kuruturuz onları güzelce. Öğütürüz değirmende. Un haline getiririz. Yemeklerimizde, çorbalarımızda, balık çeşitlerini kızartmalarda, her şeyde kullanırız. Evet. Şöyle unla biraz 5 dakika kaynasın. Şimdi acı biberimi ilave edeceğim. Bu olmazsa olmaz. Kışın şifa deposu. Grip olduğumuzda bunları kullanırız. Acılı acılı yeriz. Karıştırıyorum. Şimdi şöyle 5 dakikada kaynasın. Acısı çorbaya geçsin. Tamamdır. Şöyle ağzını kapatıyorum. 5 dakika daha kaynasın. Çorbamız hazır.
Şimdi hamsi buğulama malzemelerimiz masamızda. Şimdi neler koyacağız onu anlatayım. Öncelikle patates, soğan, hamsimiz, biber salçası, domates salçası, domates, biber, tereyağı, sarımsak, pul biber, karabiber, çok az kekik, maydanoz, sıvı yağ kullanacağız. Öncelikle patatesimizi dilimlemekle başlıyorum. Bunu dilim dilim bu şekilde halka halka şeklinde dilimliyoruz. Soğanları bu şekilde iri iri doğruyoruz. Şöyle diziyoruz. Kılçıklarını ayıkladık, temizledik, yıkadık. Sırtı üstüne gelecek şekilde diziyoruz. Böyle devam edeceğiz. Burası Ordu'nun Fatsa ilçesi, Yassıtaş Köyü. Burada her tarafa baktığınızda fındık ağaçlarını görebilirsiniz. Fındık vardır. Mısır bahçelerini görebilirsiniz. Meyve bahçelerini görebilirsiniz. Kışın şehre göçülüyor, yazın köye göçülüyor. Hamsimizi dizdik. Şimdi domatesini doğrayacağım. Şu şekilde yeşil biber de katıyorum. Şimdi limonu doğradım. Sarımsaklarını kıyacağım. Balığa çok yakıştırırım.
Sosunu yapıyorum.
Evet. Sosu için pul biber, karabiber, tuz, kekik, salça, domates ve biber, onları karıştıracağız. Üzerine bol bol tereyağı gezdiriyorum. Koyacağım. Çok yakışıyor. Bu tamamdır. Sıvı yağını gezdireceğim.
Çok sos yapacaksın ya.
Onu suyla yapacağım. Evet.
Maydanozu da tabii.
Evet. Salçamı ilave ediyorum baharatlarıma. Azar azar su ilave ederseniz. Koy, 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 koy. Biraz daha koy. Yeterlidir. Evet, bunu bu şekilde iyice karıştırıyoruz. Evet, balığımız hazır. Fırına götürüyorum. Diğer yemeğimize geçeceğiz. Beyaz lahana turşu kızartmasına geçelim.
Sıradaki yemeğimiz beyaz pancar turşusu. Kelem de deriz. Malzemelerimiz turşu, fırınlanmış un, soğan, sarımsak, sıvı yağ.
Zeytinyağı. Ben doğrayayım istersen.
Evet.
İçine soğan katıyoruz, ince ince kıyıyoruz. Çok yakıştırıyorum ben buna.
Biz turşu deyip geçiyoruz ama bir de bunun yapımı var tabii. Pancarımızı tane tane yapraklarına ayırıyoruz. Suyumuzu kaynatıp haşlıyoruz. Sarımsak, acı biber, tuzunu katıp güzel gene hallettikten sonra bidona kuruyoruz. Buna sirke koymuyoruz. Sadece salatalık turşusuna sirke koyarız. Gerisine ben koymuyorum. Tuz, sarımsak, biber. Biz böyle yapıyoruz.
Şimdi içine soğanı doğradım, sarımsağı doğradım. Fırınlanmış mısır ununu ilave ediyorum. Güzelce bunu harmanlayacağım. Normal mısır unu olur ama fırınlanmış mısır ununun ayrı bir lezzeti var. Çok daha yakışıyor. Fırınlanmış unu yedikten sonra normal un koymazsınız. O tadı yakaladıktan sonra daha lezzet katıyor.
Daha lezzetli.
Bunu börek gibi döşeyeceğim. Bunu soğanla da kavururuz. Bol soğanlı salçalı da kavurması olur. Ona kavurması deriz. Unla beraber yaptığımız zaman da kızartırız. Kızartması deriz.
Biz turşularımızı kavururuz. Benim eşimin arkadaşı geldi Ege bölgesinden. Siz dedi turşuları ısıtıp da mı yiyorsunuz dediler bize. Yani onlar küpten aldıkları gibi koyarlarmış. Böyle biz kavururuz, kızartırız, çorbasını yaparız. Sade öyle yeriz.
Bunu böyle kızartıyoruz. Sonra bunu ters düz edeceğiz. Afiyetle yiyeceğiz.
Şimdi turşumuzun altı kızarmıştır. Çeviriyorum. Nar gibi kızardı. Tekrar diğer tarafını kızartalım. Ve bu şekilde diğer tarafı da kızaracak. Tamamdır ondan sonra. Evet, şimdi de kuru soğanlı kuru yufka böreğe geldi sıra. Onu yapacağız. Malzemelerimiz: kuru yufkamız var 6 adet. Soğanımız var, sıvı yağ ve tuz. Şimdi doğramaya başlıyorum soğanları. İnce ince kıyıyoruz.
Bu arada biz kadınlarımız bir araya geldik. Emeklerimiz ziyan olmasın, zayi olmasın diye bir kooperatif kurduk. 8 arkadaş. Köyde ne yapılıyorsa turşu yapıyoruz, leçer yapıyoruz, her şeyi yapıyoruz. Bunları herkes bilsin, görsün, alabilsin, yapamayanlar da alabilsin diye bir kooperatif kurduk. Köyümüzün yakınında aşağısında çok güzel gölümüz vardır. Turizm amaçlı. Hem de turlar geliyor. Biz de ikramlarda bulunuyoruz. Misafirlerimizi ağırlıyoruz. Şöyle bir baksanız yeşili, seyrine doyum olmaz. Yeşilin bin bir türlü çeşidi vardır.
Şimdi bir miktar sıvı yağ. Şimdi bunu kavuracağım soğanları.
Evet, bu oldu. Tabağıma alıyorum. Şöyle. Evet, şöyle yağını koyuyorum. Aynı tavada yapacağım, aroması kaybolmasın diye. Şimdi yufkamızı ısıtacağız. Şöyle elimizle şu şekilde ıslayarak. Bu genelde kışın çok tüketiriz bunu. Yazdan hazırlarız. Kışın hazır olur bizim için. Börek yaparız bunlarla. 3 yapraktan sonra soğanımızı bu şekilde yayıyoruz. Şöyle yine bir tuz gezdiriyorum. Bütün yufkaları ıslattım, koydum, ıslattım, koydum. 3 kat koydum altına. Arasına soğanları koydum. Sonra yine ıslattığım yufkaları 3 kat daha koydum. Şimdi bu hazır. Kızarmaya götürüyorum. Evet, bu olmuştur. Çeviriyorum.
Getir tavaya yağ koyayım.
Evet, şimdi yağ koyalım. Nar gibi kızardı. Şöyle her tarafı yağ alsın. Bu çok uzun, pişimi çok uzun sürmez zaten. Olmuştur, bir bakalım. Evet. Çok güzel oldu. Böylelikle bütün yemeklerimizi bitirmiş olduk. Bütün yemeklerimizi getirelim. Afiyetle yiyelim inşallah. Evet, masamız hazır Zeynep Hanım. Çok güzel oldu değil mi?
Evet, çok güzel oldu.
Çok emeğimize sağlık, çok güzel oldu.
Ellerimize sağlık.
Şimdi neler yapmıştık? Turşu çorbamız, hamsi buğulamamız, soğanlı kuru yufkamız, evet, turşu kızartmamız, beyaz lahana turşu kızartmamız.
Evet. Böreğimiz.
Şunlar da el emeğimiz.
Evet, kışlık hazırladığımız, kışa hazırladığımız el emeğimiz.
Kışlık, evet, kendi ürünlerimiz.
Bu ayva reçelimiz.
Kivi leçerimiz, domatesli biberli sosumuz, kabaklı cevizli leçerimiz, incir leçerimiz. Daha biz masaya koyamadık ama kışlık eriştelerimiz, mısır unlarımız, mısır kepir deriz biz. Değirmende çekilir. Mısır çorbalığımız. Bunlar bizim hepsi el emeğimiz. Kendi emeğimiz, kendimiz yapıyoruz burada. İnşallah bir gün Ordu'ya yolunuz düşer, gelirsiniz. Salihacığım hak ettik biz.
Evet, tadına bakın.
Afiyet olsun. Hadi tadına bakalım.
Sağ olsun, da afiyet olsun. Tadına bakalım.